Senin adın aşkla aynı değil. Kimseye bitene değin sabretmem. Geri adım atmak hiç bana göre değil. Üzgünüm, ölene değin affetmem. Elimde bir tek gururum, içimde biten umudum, yüzümde birkaç çizgi daha. Akıl hepsini unutur elbet. Yüreğime desem hep ha gayret. Teselliler yetmez bana.
İnanmam, kim bile bile yok sayar tüm hatalarını. Ben saydım göz göre göre gittiğin o kör kuyuları. Sana anlattım, bir bilene sor, gözyaşı biter mi? Bir gün akar, bir gün dinmez mi? Harcadığın bir ömür sana yetmez mi?
Kim bile bile yok sayar tüm hatalarını. Ben saydım göz göre göre gittiğin o kör kuyuları. Sana anlattım, bir bilene sor, gözyaşı biter mi? Bir gün akar, bir gün dinmez mi? Harcadığın bir ömür sana yetmez mi?
Senin adın aşkla aynı değil. Kimse bitene değin sabretmem. Geri adım atmak hiç bana göre değil. Üzgünüm, ölene değil affetmem.
Elimde bir tek gururum, içimde biten umudum, yüzümde birkaç çizgi daha. Akıl hepsini unutur elbet, yüreğime desem hep ha gayret. Teselliler yetmez bana. İnanmam, kim bile bile yok sayar tüm hatalarını. Ben saydım, göz göre göre gittiğin o kör kuyuları. Sana anlattım, bir bilene sor, gözyaşı biter mi? Bi' gün akar, bi' gün dinmez mi? Harcadığın bir ömür sana yetmez mi?
Kim bile bile yok sayar tüm hatalarını. Ben saydım, göz göre göre gittiğin o kör kuyuları. Sana anlattım, bir bilene sor, gözyaşı biter mi? Bir gün akar, bir gün dinmez mi? Harcadığın bir ömür sana yetmez mi? Kim bile bile yok sayar tüm hatalarını.
Ben saydım, göz göre göre
gittiğin o kör kuyuları.
Sana anlattım, bir bilene sor, gözyaşı biter mi? Bir gün akar, bir gün dinmez mi? Harcadığın bir ömür sana yetmez mi?